Jadon Sancho çok konuşuluyor çünkü şu anda sıcak gelişme olarak onu paylaşabiliriz. Fenerbahçe Manchester United'ın yıldızını takviye yapmak istiyor. Kadrosunu güçlendirmek istiyor Sancho ile birlikte. Bu transferle birlikte gündemi konuşmaya başlayalım. Hocam, yıldız, yıldız futbolcu tabirine katılıyor musunuz bu arada?
Yani yıldız futbolcu tabirine katılıyorum da ama yıldız futbolcuyu tarif ederken gerçekten yıldız futbolcu tarif etmek lazım.
Karşı çıkanlar da oluyor.
Öyle şimdi daha yıldızı parlamamış futbolculara yıldız denemez. Yıldız adayı denir.
Nedir kriter sizin için?
Yıldız adayı. Yani iyi bir futbolcu adayı. Ya yıldız oyuncu kimdir? Dünyada bunlar sayılıdır ya. Şimdi baktığın zaman yıldız. Yıldız Metin Oktay'dır, Can Bartu'dur, Lefter'dir. Efendim sana söyleyeyim Cemil Turan'dır. Ali Kemal Denizli'dir. Güvenç Kurtar'dır. Efsanedir zamanında.
Oo, sağ olasın Şenol Hocam.
Yani yıldız bunlar. Kimdir? Messi'dir, Ronaldo'dur, Neymar'dır. Yani baktığın zaman şu anda Osimhen evet bir yıldızdır. Icardi Galatasaray'daki performansından yıldız. Yıldız bunlardır. Yıldızlar oyunu kurtaracak oyunculardır.
Fenerbahçe'de yıldız var mı sizce kadroda?
Yıldız vardı, hepsi söndü. Maalesef yıldızlar geçen sene hepsi birer birer söndü. Çünkü onların yıldızının parlamasına müsaade edilmedi. E, artık onu da kim tarafından edilmediğini herkes biliyor yani. Artık her seferinde söylemekte de şey iyi bir şey değil. Ama Fenerbahçe'de gelecek sene takım iyi olduğu zaman ha, yıldız kim olur? Geçmişte bir Tadiç yıldızdı. Dzeko yıldızdı. Ama buradaki performansları şampiyon olmaya yetmediği için, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için yeterli olmadığı için ha, başarılı iş yaptılar mı? Bence yaptılar. Ama yeterli değil. Yeterli olması için Osimhen gibi, Icardi gibi yeterli işler yapması lazım. Barış Alper gibi iyi işler yapması lazım. Şimdi yıldız. Baktığın zaman Rafa Silva bir yıldızdır. E, Immobile buraya gelmeden önce bir yıldızdı yani. Ama şimdi yıldızlar sönmeye başlarken biz alıyoruz. Yıldız oldukları dönemde maalesef ve maalesef yakalayamıyoruz. Bunu son dönemlerde en iyi yakalayan takım Galatasaray. E şimdi baktığın zaman Trabzonspor'da Uğurcan bir yıldızdır yani. Çünkü tek başına takımı sırtlayabiliyor.
Evet.
Yani genelde kalecilerden yıldız adayları çok çıkar. Savunma oyuncularından olmaz. Biz hep savunma oynadığımız için. Hocam santrafordu mesela. Çok gol atarsan, takımı sırtlarsan olur. E şimdi kim?
Zor çıkar savunmacılardan.
Biz şimdi oynadığımız dönemde ben şöyle bir maziye hafif bir gideyim. Dün akşamla beraber yemek yedik. Oğuz, Turan, ben, bizim Zafer falan, Özcan, Serdar, Alparslan abi. Mesela oturduk bir yerde yemek yiyoruz. Restoranın sahibi geldi. Alparslan abinin elini öptü.
O kadar saygıdeğer bir adam olduğunu, bak Alparslan abi de Güvenç Hoca'dan bile büyüktür. kırk sekiz doğumludur. Alparslan abi geçmişin bir efsanesiydi. Ya bu yaşlara rağmen geldi, oturdu.
Bir de karakter de iyi ya.
Ya Alparslan abinin elini öpebilir miyim dedi.
İnsanların karakteri de önemli.
Ya bu inanılmaz bir şey yani. Dediğimiz kişi de Galataspor'un başkanı yani. Bizim Turan orada şampiyon oldu. Onların şampiyonluk şeyine gittik.
Evet.
Bir yemek verdi bize. Teşekkür ediyoruz tekrar bugün ona. Alparslan abinin o yıldız işte ya. Onu hissettiriyor masada. Oğuz'a geldi mesela. Oğuz da bir yıldızdı. Çünkü biz oynadık abi. Biz savunmacıydık. Fenerbahçe'nin şimdi seksen sekiz idea şeyine bak. yüz üç gollük rekor kadrosuna hala ulaşılamadı. Üç tane resim koydu. Rıdvan, Aykut, Oğuz. Dün akşam onu dedim Oğuz'a. Ya dedim siz forvettiniz. Forvete yakındın sen. Biz savunmada diren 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 gol at, gol attır falan hiç yok. Ama gol atacaksın ya da kaleci olacaksın. Yani bu iş böyle atan tutan derlerken bu tabir boşuna bir tabir değildir.
Evet.
Şimdi Muslera bir yıldız olarak gelmedi ama yıldız olarak gitti. Geldiği zaman yaşı çok ufaktı Galatasaray'a.
Doğru.
Yıldız olarak gelmedi ama yıldız olarak gitti. Yani böyle baktığın zaman yıldız bunlar. Leroy Sané. Evet, çok yüksek derecede bir yıldız değil ama yıldız. Bunların seviyeleri var şimdi. Ayırmak lazım. Harry Kane.
Doğru. Ha bak seviye. Bir de kuyruklu yıldız var.
Tabii.
<laughs> Harry Kane, şey Messi, Ronaldo, ne o?
Tabii. Harry Kane şimdi İngiltere milli takımının yıldızı.
Salah. Aa, bunlara şimdi Mustafa Hoca'nın kulağı çekti.
Abi Leroy Sané de yıldız.
Hani
Alman milli takımını yetmiş iki defa şey yapmış ya, korumuş ha. Bizim o zamanın kale Schumacher.
Doğru.
Yıldız herif doğdu, yıldız geldi, yıldız gitti. Kaleci Toni Schumacher. Hala gitti Köln Spor'da başkanlık yaptı. Bunlar, bunlar yıldız.
Siz geldiği dönem takımdaydınız değil mi?
Tabii beraber geldik, aynı sene geldik. Yani şimdi baktığın zaman Beşiktaş'ta Metin Ali Feyyaz. Yıldız adayı.
Efsane ya.
Efsane.
Vallahi.
E, Trabzonspor'da Ali Kemal, Cemil, Şenol Güneş. Hatta insanlar bilmez, takımda en fazla oynayan Turgay Necati vardır. Yıllarını vermiştir. Çok iyi futbolculardır. Evet. Güvenç Hocam çok iyi tanır. Onlar savunmacı olduğu için yıldız <laughs> olmadılar. Ama Trabzonspor'un en çok Cemil abi söyledim.
Rahmetli Cemil.
Cemil abi Liverpool'a bir penaltı.
Takıma bu tarz transferler geldiğinde siz şimdi o dönem oynadığınız için Toni Schumacher mesela üzerinden gidebiliriz. Bazı şeyleri bize yansıtır çünkü eski futbolcusunuz nihayetinde siz de. Ee, mesela takım içinde etkisi nasıl oluyor geldiğinde?
Çok yüksek.
Toni Schumacher örnek veriyorum. O dönem ben çünkü çocuktum tabii ki.
Tabii.
Yaşım küçüktü. Ama şeyi hatırlıyorum yani. Bir Toni Schumacher, her yerde Toni Schumacher konuşuluyordu geldiğinde. Onu hatırlıyorum. E, fakat mesela takım içinde siz nasıl oluyor? Toni Schumacher geliyor. O içerideki konuşmalar neler oluyor mesela futbolcular arasında?
Pozitif bir hava veriyor mu? Yoksa arada ego, ego yapıp kıskananlar oluyor mu?
İnanılmaz. Ha, ne yok. Toni Schumacher kıskanılacak bir adam değil çünkü çok mütevazı.
Ve gene, gene, onun üzerinden değil, genel itibariyle.
İşini iş, işini çok iyi yapan, antrenmanda bile ciddiyeti son derece önemseyen. Yani bizim futbolda işte ısınmaya başlamadan beşe iki oynar bütün takımlar hemen hemen. Biz de oynardık. beşe iki oynarken bile ciddi oynardı. Hafif ciddi oynamayan birisi varsa gider dizlerine çift atlardı. Böyle sakatlama kızdırırdı, ederdi. Bir de taraftar nezdinde baktığın zaman Koray, Toni Schumacher buraya geldiği zaman yaklaşık otuz otuz bir yaşlarında o yetmiş altı defa Alman milli takım formasını giymiş. İki Dünya Kupası, üç Avrupa Şampiyonası'nda mı ne oynamış? Böyle bir insanla oynuyorsun. Yani hangi birimiz onunla birlikte oynayacağını hayal ederdi? Edemezdin. Onunla birlikte oynadık. üç sene oynadık. Hatta futbolu bıraktı. Gitti. Gittikten sonra Almanya'nın kalecisi kimdi o zaman ya? Oliver Kahn. Ondan önceki birisi miydi bilmiyorum. Sakatlandı. altı ay daha gitti. Bayern Münih'te top oynadı. otuz dört otuz beş yaşında. Sonra Kölnspor'da başkan oldu. E şimdi Almanya'da gittiğin zaman efsanelerin başında geliyor adam yani.
İrtibatınız var mı hala?
Yani zaman zaman üç dört sene önce orada bir şeye gitmiştik. Festival vardı. Orada birlikte olduk. Hatta önümüzdeki hafta da bir program var. Yine orada Köln'de. Bana işte gidemeyeceğim herhalde, öyle görünüyor. Orada bir festivaller düzenleniyor. Köln Fenerbahçeler Derneği var.
Evet.
Çok arkadaşlarımız hepsi. E, Toni Schumacher de zaten orada yaşıyor. Köln'de yaşıyor. Orada gitseydim görüşürdüm belki ama zaman zaman oraya Almanya'ya gidince görüşme ihtimalimiz olabiliyor yani.
Hocam şimdi Jadon Sancho'dan buralara geldik. E, Fenerbahçe'nin böyle bir takviyeye ihtiyacı var mı sizce?
Şöyle ya. Soralım Koray, yardımcı olayım sana kardeşim.
Tabii.
Jadon Sancho, hocama soralım. Yıldız mı, yıldız adayı mı?
Ben <laughs> ben şahsen duymadım ismini bile.
Ne?
Yıldız adayı. Ben duymadım abi. Yani yıldız olarak duymadım.
Abi bu çocuk on sekiz yaşında İngiltere'de uçuyordu.
Abi, ya, uçuyor mu?
Biz ondan Hindistan'da bizim rakibimizdi.
Kanatları var mıydı? <laughs> Ya bir dakika işte.
O on yedi Dünya Şampiyonası'nda.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bizim transferleri nasıl yapıyorlar biliyor musun? İyi antrenör, iyi futbolcuyu seçecek diye bir kaide yok, kural yok.
iki bin doğumludur. Bizim iki bin yaş grubuyla beraber Hindistan'da Dünya Şampiyonası oynadı.
Neyse. Neyse ya benim için ne bir şey ya o yıldız dediğin adam otuz kırk elli milyon euro ya.
Geldi, bu oynadı bize karşı İngiltere'de.
on milyon bakıyorum şimdi şey, ya biz, bunlar da şeyleri arttırdı bizimkiler. on milyon euro veriyorsun ya.